İmdat! İmdat! Kimse yok mu orada? Bir yardım eden yok mu? İmdat! <coughs> Ah Erdem ah! Taşınacağız diye kandırdın beni. Ben olayı anlayana kadar tıktım buraya. Kim bilir kaç yıl oldu. Çürüdüm buralarda. Oysa ne güzel programdı Z vitamini. Bak her yer karanlık. Gündüz mü gece mi belli değil. Bitirdin beni Erdem. Bitirdin. <laughs>
Ziya, Ziya, Ziya uyansana. Ya adam taşınmaya yardım edeceğim diye geldi, aylardır uyuyor. Ziya kalksana artık, program başlıyor. Kalk diyorum, ben mi sunacağım programı? Allah Allah.
Z vitamini radyonuzda.